helal et. Şahsımı değil. Milletimi bu hale getirenlere hakkımı helal etmiyorlar. Beni, benim için lif lif yolsalar, cımbız cımbız dereler koparsalar, sarayımı mı yaksalar, hanım hanımı, hanedanımı söktürseler, çoluğumu çocuğumu gözümün önünde parçalasalar, helal ederim Sevgilinin yolunda yürüdüğüm için Hale getiren ve milletimi ateşe atan insanlara hakkımı helal etmem. Allah, bu kadeh sisinlerine kurban oldum. Ya adi, ya adi, bana Kızıl Sultan adını takan ve devrilmem için ellerinden geleni yapan Ermenileri şimdi beni devirenlere parçalasın. Bu cezadır. Adaletinle tecelli edersen hepimiz kül olur. Biz de acı. Resulünün, sevgilinin, kainatın efendisinin nurunu kaybeder gibi olduğu için bu hale gelen millete rahmetinle, fazlınla, lütfunla tecelli et. Ya Kadir, kundaktaki yavruyu gagasına almış kaçıran beş kuşunu düşürüp çocuğu kurtarmak ancak senin kudretine sahiptir. Beş kuşlarının gagasında kundak çocuğuna dönen milletimi kurtar Allah. Allah. Ya Mabu, ömrümde tek vakit par namazı kaçırdığımı hatırlamıyorum. Ama tek vakit namazım olduğunu da eden bir kuvvet bulamıyorum. Huzurunda eriyeceğime kaskıdık kalıyorum... ...ve duada ruh teslim edeceğine yatağımda kısılıyorum. Sana kulluk göstermeyen bu kulumu affet Allah'ım. Eğer...